Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün ben birazdan kayınvalidemin yanına gideceğim. Aynı apartmandayız onunla, biliyorsunuz. Onun mutfakta birazcık düzenli, düzenli konusuyla ilgili bir şeyler yapması gerekiyormuş. Beni çağırdı, beraber yapalım dedi. Ben de onun yanına gideceğim şimdi. Hem bir kahve içeriz, muhabbet ederiz. Onun kahve esnasından sonra düzenleri yapmaya başlarız arkadaşlar. O da e, mutfakta olacak. Mutfak düzeni falan. Az zaten, az bir konu. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi gideyim. Orada görüşürüz. Tam evden çıkıyordum ki arkadaşlar, bir baktım kargo geldi. Kargoda Zafer'e geldi. Sanırım aldığımız bir ürün vardı. Eve buhar verici bir alet. Onu sizlere şimdi göstereceğim. Birlikte paketini açalım. Tek elimle açıyorum. Böyle bir lamba arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ama bu lamba değil. Böyle içine lavanta yağı falan koyup evde nefes almanızı falan kolaylaştırıyor. Gece uyumanızı kolaylaştırıyor. Bunu ben kuzenimde görmüştüm geçen. Çok beğendik. Zaten Zafer böyle bir şey istiyordu. O da onlar da önerince biz de almak istedik. Hmm. Böyle şeyleri de var, süsleri var. <clears throat> Böyle. Bildiğimiz ampul. <laughs> Ampul arkadaşlar, bildiğimiz. O zaman bunu Zafer kursun. Sonra kurduğu zaman tekrardan ben eve geldiğimde kayınvalidemden sonra tekrardan bunu sizlere gösterimini yaparım arkadaşlar. O zaman şimdilik görüşürüz. Ben birazdan çıkacağım yukarıya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geldin.
<laughs> Ben geldim.
Hoş geldin.
Terliklerimi de giyeyim arkadaşlar. Burada bir karnabahar var.
Tamam.
Biz çok almıştık bu hafta. Size de getirelim dedik.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Size de bir yemeklik olur.
Ne haber? Aynen. Ne haber Kübra'cığım?
İyi valla, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben toparladım. Şimdi Kübra'cığımı bekliyorum. O bana yardıma geldi.
Evet.
Çok teşekkür ederim kendisine.
Rica ederim.
<laughs>
Ne demek, her zaman birlikte yaparız böyle şeyler.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman bir kahve içelim.
Tamam.
Ben yapayım kahveleri.
Tamam. Sen yerleri biliyorsun.
Aynen. Kayınvalidemin mutfağı arkadaşlar çok güzel. Yeni yaptırdı onlar da. Çok beğeniyorum ben de bu mutfağı. Güle güle kullansınlar. Burada yemekler pişiyor.
Böyle bir tezgah. Ürünleri de bazı ürünleri de beraber düzelteceğiz.
Evet.
Böyle.
Kübra'nın zevkine güveniyorum o konuda.
Evet, teşekkür ederim.
O bana bu konularda çok yardımcı oluyor.
Her zaman. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok magnetler var. Çok güzel. Bu köşeyi çok seviyorum. Girişte hemen sağda çok güzel oluyor. Burada bizim fotoğraflarımız var. Fotoğrafımızı çok seviyorum.
Bu magnetler genelde arkadaşlarım bana e, yurt dışına gittiklerinde getirdiler. O yüzden manevi değerleri çok büyük benim için. Atamıyorum da. Burada böyle şey yapıyorum. Sergiliyorum onları. Hem de onları hatırlamış oluyorum.
Aynen öyle.
Özlediğim zaman da Kübra'lı Zafer'i seyrediyorum.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
İşte böyle bir mutfak arkadaşlar. Beyaz ve siyah, siyah, siyahın çok olduğu bir mutfak daha güzel. Güzel bir dekoru var. Böyle bardakları falan böyle açılıp kapanıyor. Buradan dışarısı gözüküyor. Bu dışarısı da arkadaşlar bu apartmanda yıkılmak üzere, yıkım aşamasında. Yani çok korkunç gözüküyor burası. Buradan açtığınızda çok korkutucu bir şekilde. İnşallah en kısa zamanda yıkılır da kentsel dönüşüme tekrardan girer yani.
İnşallah. İnşallah, çünkü geceleri olunca korkuyorum.
Evet. O zaman ben arkadaşlar kahveyi yapayım. Kahve içerken de sohbet ederiz. Ondan sonra da işlerimize koyuluruz. Kayınvalidemin arkadaşlar burası. Fincanları çok güzel. Bayağı güzel yani. O zaman hangisiyle içelim bugün?
Sen hangisiyle istersen.
Ben bir tanesini beğeniyordum. Hangisiydi onlar ya? Böyle altınlı vardı ya.
Şunlar herhalde. Şunlar mı?
Yok.
Şunlar mı? Şu mu?
Yok, o da değil. Ya var ya böyle ya, altınlıydı hatta. Heh, bunlar değil mi? Bunlar altınlıydı değil mi?
Tamam, evet, evet, evet.
Bu. Bunların altları.
Bak şurada.
Bunlar mı altları?
Evet.
Bunların altları onlar değil miydi?
Onları kullanıyordum. Şimdi bunlar aslında normal kendi özelindeki altılarda bunlardı.
Ha, o zaman tamam. Böyle arkadaşlar.
Bunlar Almanya'dan, annemden bana hatıra.
Öyle mi?
Evet.
Kahve.
Kahvemiz burada.
Kahvelerimiz burada. Çekelim.
Buradaki bu size bayılıyorum. <laughs> Çok şeker ya. Sallanıyor böyle. İki kaşık, iki buçuk kaşık koydum. Şimdi sularını koyalım arkadaşlar. Kahvemizi hazırladım. Şimdi olmasını bekliyoruz. Burayı da sileyim hemen.
Mutfağımı yaptırırken en çok bu mermeri tavsiye etmişlerdi bize. Bunun adı Çimstone ama bir özelliği var. En ufacık su lekesi kalıyor. O yüzden devamlı silmek gerekiyor.
Evet, yani yaptıracak olanlara tavsiye etmiyorsunuz ama.
Yani e, görüntü olarak evet çok güzel ama çok titiz olmaları gerekiyor. E, çünkü anında leke kalıyor.
Evet.
Yani çok fazla tavsiye edebileceğim bir şey değil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli elinizde bez olması gerekiyor.
Evet, devamlı elimde bez olması gerekiyor.
Ama hoş duruyor, güzel duruyor.
Görüntü olarak güzel, parlaklık olarak çok güzel. Mutfağımı çok seviyorum. Daha önceki mutfağımız ahşaptı. Onu e, aşağı yukarı otuz seneye yakın kullandım. Şimdi bu mutfağım yeni yapıldı. Evet, seviyorum siyah beyaz mutfağı. İçime sinerek yapıldı.
Güle güle kullanılsın o zaman.
Teşekkür ederim. Darısı başına olsun.
Teşekkürler. Kahvemiz oldu arkadaşlar. Hemen onu alayım. Sol elimle yapıyorum ya. Bol köpüklü bir kahve. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahve içmemize başladık. Kahvemizi içiyoruz. Hem de muhabbet falan edeceğiz. Sizler de yanımızda olmanızı istedik. Öyle havadan sudan muhabbet. Sonra da işimize başlayacağız.
Teşekkür ederim Kübra'cığım. Ellerine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Bile çok güzel olmuş.
Rica ederim.
Ben kahveyi çok fazla sevmiyorum. Daha çok çay seviyorum. Ama Kübra'nın elinden kahve içmek çok da lezzetli oluyor.
Ben de çok sevmem öyle kahveyi. Nescafe daha çok seviyorum.
Evet, daha çok Nescafe ile çayı seviyorum. Ama çayı da sadece sabah kahvaltısında içiyorum.
Akşam falan olmuyor. Bir kahvaltıda oldu mu yetiyor yani arkadaşlar.
Hı, yok. Aynen.
Hani çok böyle tiryakisi değiliz yani bazı şeylerin. Nescafe her zaman içerim.
Çay olmazsa olmazım. Onu içmezsem başım ağrıyor. Ama eee, sabah kahvaltısında mutlaka içmem gerekiyor. Ama kahvede öyle değil, aramıyorum.
Aynen öyle. Evet. Haftaya da arkadaşlar çarşamba günü bizim günümüz var. Benim kendi annemin akrabalarının akrabalarıyla yapmış olduğu koronadan önce onlar toplanıyordu. Biz o zaman evli değildik. iki bin on dokuz falan. Araya korona girdi. Onların e, günü iptal oldu. Şimdi işte bir seneden beri yapıyoruz. Ona kayınvalidem de dahil oldu. Böyle sekiz kişi her ay gidiyoruz ve dolar topluyoruz. Dolarımız da beş dolar arkadaşlar. Küçük yani öyle hani hem akraba ilişkilerimiz kuvvetlensin hem de bir destek olsun, para olsun gibilerinden böyle bir güne başladık.
Hem de günün, günün bir anlamı olsun.
Aynen. İşte çarşamba günü onlar gelecek kayınvalideme. Benim de son, en son yani Haziran gibi falan oluyor bitiminde de beni bana gelecekler. Onun, onların gelişini falan sizlere vloglarız. Yaptığımız şeyleri çekmeye çalışırız çekebilirsek. Yani öyle güzel gün oluyor. Hepimizin kafaları uyuştu. Anneannem de gelecek bugün. En çok ona seviniyoruz aslında.
Evet, evet.
O da görecek. Bir şey yapacak. Ona da bir değişiklik olacak. Öyle yani.
Güzel bir gün geçmesini dilerim.
Aynen öyle.
Hava da yağmurlu olmaz inşallah da rahat rahat gelirler. Çünkü çarşamba günü gelmek istediler. Pazarı da gezmek istediler.
Evet.
İnşallah o gün yağmur yağmaz da rahat rahat pazarı da gezerler.
E, yağmur olacak mı?
Yani belli olmuyor ki. <laughs>
<laughs> E, geçen hafta ona, ona bakarsan geçen hafta yağ, yağmurlu yağmurlu gittik pazara.
Evet, geçen hafta hatta ikimiz yağmura yakalandık. Şemsiye de almamıştık. Bayağı bir ıslandık.
Evet.
Allah'tan dönüşte yağmadı da rahat rahat geldik.
E, bir de yakınız ya.
Evet.
Yakın oluşumuz iyi oluyor pazara. Öyle yani.
Biz pazara Kübra'la beraber gidiyoruz. Zevkli oluyor. Ben çok yalnız başına gitmesini sevmiyorum. Pazar alışverişini yapmasını da çok sevmiyorum. Yanımda birisinin olmasını istiyorum.
Evet. Ben seviyorum pazarı ya.
Ee, o yüzden Kübra'nın peşine takılıyorum. <laughs> Onunla beraber gidiyoruz.
Güzel oluyor. Yani bizim buranın pazarı da güzel olduğu için arkadaşlar çeşitler de çok.
Evet. Hem giyim açısından hem de e, sebze açısından.
Yalnız insanlar o kadar böyle torba torba pazardan dönüşte eve gidince torba torba hep görüyordum yani. Hani Evka ikide oturuyordum arkadaşlar. Millet otobüste dönüyordum ben de pazardan sonra. Herkesin önünde böyle torba torba. Ben niye bulamıyorum öyle şeyler?
Bilmiyorum, ben de hiçbir zaman bulamadım. Hani böyle gidiyorum. Eskiden evet, eskiden daha çok bulunuyordu. Ama şimdi e, aradığım şeyi çok fazla bulamıyorum. Ya ben bakmasını bilmiyorum
Galiba, galiba.
ya da ne aradığımı, e, nerede olduğunu bulamıyorum. Bazen aradığım bir şeyi bir dahaki haftaya alayım diyorum. Aynı yeri bulamıyorum.
Millet elli liraya falan neler alıyor yani pazardan.
Evet, güzel şeyler.
Bir de güzel şeyler.
Mesela geçen e, arkadaşlarla geldik. O zaman daha yazlıkta Foça'daydım. E, masama bir tane runner aldım. Arkadaşım çok beğendi. Bana da alır mısın dedi. Bir dahaki haftaya gittiğimde aynı şeyi, bula aynı yeri bulamadım.
Allah Allah. Zafer böyle diyor. Mesela bu sebzeyi nereden aldın? Haftaya gidiyorum, onun yerini bulamıyorum ben.
Bazen değişiyor, değişken de olabiliyor.
Evet. Mesela geçen hafta e, değil, ondan önceki hafta kendime ayakkabı baktım abla o botlardan. Baktık Zafer'le yok. Bulamadık. Ama Ayşe'ye bir baktım. Ayşe dün video atmış. Ayşe'nin videosunda kendine bot almış. Dedim nereden buldun kız? O kadar her yeri talan tutan yaptık yani yok.
Ya biz geç gidiyoruz, insanlar erkenden gidiyorlar, alıyorlar, şey kalmıyor, ürün kalmıyor. Ya da hepsi yer şeyi biliyorlar, hani yerlerini biliyorlar, öyle alıyorlar.
Yeri. Bir de biz daha çok pazar alışverişi, yani meyve sebze alışverişi için gittiğimiz için oraya herhalde hani hiçbir şey, sadece giyim odaklı gideceksin, o zaman bulabilirsin.
Evet. Evet, oraya sadece giyim odaklı gideceksin. Hani sebzemi alayım, oradan da gideyim, oraya bakayım dediğinde hiçbir şey bulamıyorsun. Çünkü bir an önce eve gitmek istiyorsun sebzeleri al, götürmek için.
Aynen, çok doğru.
Ya ilk önce oraya gideceksin, oraya dolaşacaksın.
Evet.
Bir iki üç saatini oraya ayıracaksın. Ondan sonra sebze bölümüne gideceksin.
Aynen.
E biz de birazcık geç gidiyoruz. Saat ikiden sonra gidiyoruz. Sabahtan gidiyor insanlar.
E anca hani kahvaltı yap, şey yap, anca.
Yani bir de ben çok sabah erken gitmesini çok sevmiyorum. Foça'da evet, Foça'da pazarımız kısa sürdüğü için orada sabah dokuzda başlıyoruz pazara gitmeye.
Evet.
Saat on birde bitmiş oluyor. Ama burada akşam saatine kadar sürdüğü için öğleden sonra gitmek daha mantıklı geliyor.
Aynen öyle. Hem e, hem fiyatları da o zaman bir tık düşmüş oluyor. Daha iyi oluyor.
Evet. Sebze olarak hepsi aynı kalıyor zaten. Yani değişen bir şey olmuyor. Yani sabah erkenden gideyim de taze taze alayım şeysinde yok. Çok fazla geç gitmediğim müddetçe.
Hı. Yani biz dört gibi falan gidiyoruz. Zaten dört de makul bir saat yani. Bazı insanlar yedi gibi sekiz gibi gidiyor.
Evet.
O zaman hiçbir şey kalmıyor yani.
Tekrardan ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Güzel bir vlog bizi bekliyor.
İnşallah bakalım.
Yani çok keyif verici. Biz de çok severek bu vlogu çekiyoruz. İlk defa böyle bir vlog olacak, ikimizin vlogu.
Evet.
Heyecanlanıyoruz yani. İkimiz de heyecanlıyız aslında.
Evet, aslında heyecan dorukta <laughs> diyebilirim.
Evet ya. Güzel olacak.
İnşallah.
Editimiz de Zafer yapıyor. Editörümüz de güzel zaten.
Evet. O bu işleri zaten çok seviyor. Seviyor, hem seviyor hem de anlıyor. Anlayarak yaptığı için de güzel oluyor.
Evet.
Ben mesela vloglarını seyretmeyi çok seviyorum. Böyle saat on bir buçuk olduğu zaman sabırsızlıkla arkası yarın gibi bekliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Burası da kayınvalidemin Oriflame'den aldığı makyaj malzemeleri arkadaşlar. Hepsi Oriflame değil ama genellikle, genellikle yüzde doksanı Oriflame. Daha çok satın alan kişi kayınvalidem arkadaşlar. Herkes her şeyi oradan alıyor ve severek kullanıyor. Onları şimdi sizlere göstereceğim. Gösterebildiğim kadarıyla. B B krem, yüz kremi, böyle yine bir B B kremler, göz kalemleri,
Rimeli,
rimel. Bunu çok seviyoruz, kullanıyoruz, severek kullanıyoruz. Böyle bir makyaj.
kokularım.
Nerede onlar? Heh.
Şuradan
Bu Divine arkadaşlar, böyle kadın figürü, kadın vücudunun figürü. Bu da çok güzel kokuyor. Bu Possess. Da yılan detayı var şurada. Bu da çok güzel kokuyor. Oriflame'in pahalı ürünlerinden.
iki tane daha var.
Bu da böyle tatlı bir hoş bir kokusu var. Oh Sweet diye geçiyor. Bu da Love Potion. Vücut spreyi. Bu da çok tatlı kokuyor.
Olmazsa olmazım kremim.
Vücut kremi arkadaşlar. Bu da çok çok güzel kokuyor. Milk and Honey. Bunlar el kremleri. Çantaya atmalık. El kremi. Burada.
Bir de şu mucize kremler. Onları da çok seviyorum.
Aa.
Onlar böyle bir yara mara bir şey olduğu zaman veya bir yerin ağrıdığı zaman e, sür yanıklara, özellikle yanıklarda gayet güzel.
Evet. Anında geçir. Uçuk bile hemen geçiriyor arkadaşlar. Bunu tavsiye ederiz. Evinizde bulunması gereken bir,
Ben bitmeden mutlaka alıyorum.
evet. Bulunması gereken bir ürün. Hatta burada bir tane daha var galiba sanırım.
Bir tane açılmamış var. Bir tane de herhalde arkadaşıma hediye verdim ki Kübra beğensin, Kübra'ya destek olsun.
<laughs> Evet. Burası da kayınvalidemin salonu arkadaşlar. Burada biz, bizim albümümüz, albümümüz var burada içlerinde. Bu şekilde. Bizim dış çekimimizin albümü.
Böyle. Bu da görmüş olduğunuz gibi Oriflame'in kolonyası. Bu da süper kokuyor. Bu benim ablamın e, herkese almış olduğu Eskişehir'den getir Eskişehir'den mi getirmişti?
Sanırım Eskişehir'de. Tabii Nasrettin Hoca Eskişehir olduğuna göre.
Konya mıydı? Öyle bir şey.
Yok, Nasrettin Hoca Eskişehir'de ama Konya'dan mı getirdiydi? Ha, tam olarak hatırlamıyorum.
Evet, oradan bir hediyesiydi. Yine Noel Baba. Böyle insan figürü. Burada biz, ailemiz. Burada kına gecesi. Düğün fotoğrafımız. Kına gecesi yine. Bunlar bizim nikah şekerlerimiz, nikah arabalarımız. Böyle bir düzen arkadaşlar. Bunları da sonra ilerleyen zamanlarda bir ev turu yaptığımız zaman yapabilirsek onları gösteririm sizlere. Biz başlıyoruz düzenimize arkadaşlar. Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi iki tane dolap düzenlenecek. Açayım. Böyle. Bayağı bir düzen istiyor. Değil mi?
Evet, bayağı bir düzen istiyor. Kübra da bana yardımcı olacak. Yoksa tek başıma ben bu işin altına nasıl kalkarım <laughs> bilmiyorum. Ee, yeni geldiğimiz için yazlıktan hepsi tabii yeni, hepsi paketlerin içinde. Bayağı bir e, yerleşmesi zamanımızı alacak.
Aynen öyle. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Aşamasıyla çekmeye çalışırız.
Ben boşaltayım istersen sana.
Tamam, daha rahat olur o zaman. Burada hızlanacak zaten. Hızlı şey yapmana gerek yok yani. Sıkıntı olmaz, daha iyi olur. Zafer için daha iyi oluyor.
Tamam.
Hızlandırdığın zaman videodan zaman azalıyor.
Bunlar geçen sefer kalmış herhalde.
Basacak bunlar.
Yok, bozulduklarını sanmıyorum. Camda oldukları için bozulduklarını sanmıyorum. Boş olanların içine doldururuz.
Zaten bakliyat bozulmuyor ya.
Yani. Bunlar da e, bal kavanozuydu. Ben bunları biriktirdim. Böyle baharatlık olarak kullanacağım.
Çok güzel. E dışarıdan aldıklarımız sanki hani aynı şeyler ki onlarda.
Yani onlar da sonuçta kavanoz. Bir kapakları biraz farklı ama olsun, bunlar da yani e, gayet güzel.
Olsun.
Böyle değerlendirmek istedim.
Sizlere de fikir olsun arkadaşlar. Böyle hani kavanozlarını şey yapmayın, atmayın. Böyle biriktirdikçe baharatlık yapabilirsiniz.
Nasıl yapalım Kübra'cığım? Burayı boşalt, şey yapıp öyle yapalım.
Öyle yapalım.
Hiç olmazsa hepsi de dağınıklık olmasın.
Evet, oraları silelim bir. Bezle silelim.
Tamam.
Ben de sileyim.
Tamam. Ben sana şimdi bez vereyim.
Tamam.
Ben buraları böyle düzenledim.
Evet ya, çok seviyorum ben burayı. Hatta söyleyecektim şimdi. Çok güzel, böyle her şey yerli yerince. Benim do- dolaplarımın boyutu küçük olduğu için o yüzden yapamıyorum böyle. Olsa keşke, çok güzel olur.
Evet. Bu organizerlerle böyle yemek kitaplarımı, havlularımı, peçetelerimi böyle bir düzen olmuş oldu.
Evet.
Ben sileyim mi?
Bilmiyorum. Evet. Sen nasıl istersen. İstersen ben de silebilirim.
Fark etmez, ben de sileyim.
Niye silelim? Niye silelim? İçeriden getireyim, içeriden getireyim. Tamam.
Cif falan yok mu ya?
İşte cepte şey yaptım ben onu. Nereye koydum acaba?
O zaman seni çekeceğim şimdi.
Yapamadım. Tamam.
Zafer gibi şimdi. Çekemiyorum elimden de. Gerçekten gerek yok. Güzelmiş bunlar bak.
Evet, güzel de bir şeyden Trendyol'dan değil de şeyden almıştık. Tam da olur.
Mısır nişastası.
Evet.
Hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar.
Yok, mısır nişastası galiba şurada Kübra'cığım. Bunda darı vardı.
Tamam. Bakarım ben.
Evet, sen isimleri, o buğday, bir de mısır da olacak orada.
Buğday diyor.
O sanırsam mısır. Evet.
Yani makas gibi bir şey.
Çekmecede. Üstte. Bunlar da başlı başına bir iş.
Evet arkadaşlar, ben şimdi, yani biz daha doğrusu yaptık düzenini. Böyle bir baharatlık köşesi oldu. Çok içimize sindi bizim burası. Çok beğendik. Burası da yine aynı şekilde. Geriye kalan şeyler. Burada da böyle kakaodur, paketli ürünler var. Burası da böyle ev aletleri, robotlar falan. Evet, ben evime geldim. Kayınvalidemin oradan arkadaşlar. Şimdi yemek yapacağım. Mantar sote yapacağım. Yanına da biraz radika yapayım. Salata gibi olsun. Onun öncesinde de e, size almış olduğumuz, yani bugün kargodan gelen olan ampul gibi buhardanlığı göstereceğim arkadaşlar. Size de bir fikir olur. Onu bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir ampulden buhardanlığımız oldu. Gördüğünüz gibi içerisinde burada ağacı var, çam ağacı. İçinde böyle vermiş oldukları kokular var. Ay, mis gibi kokuyor. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinden duman, duman çıkıyor. Çok tatlı. Tavsiye ederiz. Evi yukarıdan bir geldim, ev mis gibi kokuyor. Dedim Zafer bu ne? O da diyor işte bak. <laughs> O da burada.
O şey çıkıyor işte dedim ben de.
<laughs> Aynen aynen.
Hani dedi çok güzel kokuyor falan filan dedi. Valla dedim işte şurada bir Şundan da verdiler bu sırada.
Hı hı. Araba kokusu gibi, onu araba kokusu da olabilir.
Tabii tabii aslında bu araba kokusu da olabilir.
Ama içine koyalım.
Ha, içine koyul, koyusun diye verilmiş zaten. Bu orada kitapçığı vardı, kitapçığın içinde.
Evet evet.
Ben bir tık fazla koymuşum yalnız en başta.
Hı hı, olsun ya.
Ondan sonra ben birazcık bunu suyla şey yaptım.
Hı hı.
Azalttım. Tekrardan e, koydum suyunu. Bu üç dört gün sanırım böyle çalıştırdığım bir sıkıntı olmaz.
Olsun, bitince alırız zaten.
Arkadaşlara göstermiştim, bak ışığı kapatayım.
Ay, aynı gece lambası gibi ya.
Tabii aynı zamanda gece lambası zaten bu.
Evet, Zafer burada, karanlık.
Ben çıkmayabilirim.
<laughs>
Aynı zamanda gece lambası bu.
Romantik bir gün.
Aynen. Ee, bir de sekiz tane mi yedi tane mi rengi varmış. Hep değişen bir şekildeymiş.
Aa, zaten Handanlar'da da böyleydi.
Aynen, aynen.
Sen istiyordun zaten böyle bir şey.
Hı hı. Aynen işte hem geceleyin otururken ister ışığını yak ister yakma. İstiyorsan buradan kapatabiliyorsun da ışığını. Sırf buhar veriyor.
Peki buharını kapatabiliyor musun?
Buharını da kapatabiliyorsun. Sadece ışık da verebiliyor.
Aa, ay çok güzel.
Aynen.
Arkadaşlar biz bunu yüz altmış liraya aldık. Yani çok iyi bir şey.
Hatta e, linkini ben bunun linkini direktman alta koyarım.
Evet, koyalım arkadaşlar da görsün, baksın eğer almak isterlerse.
Hı hı. Ben bunu direkt koyarım.
Evet arkadaşlar. O zaman
Hatta ondan ben bundan hatta lafını böldüm kusura bakma. Bir tane daha alıp yatak odasına da koymayı düşünüyorum.
koyalım, koyalım. Handanlar'da o gün nasıl güzel uyuduk zaten.
Hı hı. Aynen. Ben bir tane daha yatak odasına koyacağım bundan. Yani alacağım koyacağım.
Tamam, tamam alalım. İşte bunu da bir deneyelim diye aldık. Hani beğendik. Bir tane de alınabilir yani. Hatta annene söyledim, annen de istiyor.
Tabii tabii. Tamam iki tane alayım o zaman ona. Ona hem hediyem var mahiyetinde olur.
Yılbaşı hediyesi alalım ona.
Yılbaşı hediyesi olarak hani hem buradan duymuş oldu annem de. Hediyesi olarak bundan alayım bir tane.
Tamam. Öyle yapalım.
İki tane alalım o zaman şimdi o zaman.
Hatta o zaman anneme, <laughs> anneme de alalım.
İyi tamam üç tane alalım tamam.
Anneme de yılbaşı hediyesi olur.
Tamam annemin de anneme de yılbaşı alalım.
Onun da böyle boğazları falan değişik ya, annemin de.
Tamam.
Hasta oluyor falan hemen. Tamam.
Tamam üç tane ben şimdi hemen siparişe girerim.
Tamam. Arkadaşlar o zaman sizlere bugünlük böyle güzel romantik bir ışıkta veda edeyim. Güzel bir gün oluyor. Kayınvalidemdeydim. Onunla güzel bir vlog olacak. Bekliyorsunuz siz de. Görmüş olduğunuz gibi romantik bir ışıkla buhar, buhar eşliğinde. <laughs> O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Küçük küçük inşallah büyüyeceğiz. Küçük küçük ilerlemeye devam ediyoruz ve bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Sizleri gerçekten seviyoruz. Yorumlarınızı çok e, seviyoruz ve videoyu attıktan sonra yorumlarınızı bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. O zaman arkadaşlar bir sonraki vlogda görüşürüz. Herkese iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.